Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, terör örgütü PKK-YPG destekçilerinden yeni propaganda geldi. Kıymetli izleyenler, İsveç'in başkenti Stockholm'de terör örgütü PKK-YPG destekçileri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan provokasyona imza attı. Çirkin eyleme Dışişleri Bakanlığı'ndan çok sert tepki geldi. Kıymetli izleyenler, Stockholm'de terör örgütü PKK-YPG yandaşları katıldıkları LGBT festivalinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözde maketinin üzerine LGBT sembolleri takarak provokasyon yaptı. Terör örgütü PKK'yı simgeleyen paçavraların açıldığı yürüyüşe katılanlar ayrıca slogan atarak İsveç'in NATO üyelik başvurusuna karşı çıktı ve Türkiye'nin şartlarının kabul edilmemesini istedi. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanlığı İsveç'in başkenti Stockholm'de PKK iltisaklı bir grubun terör örgütü sembolleriyle propaganda yapmasını ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı slogan atmasını kınadı. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada Stockholm'de bugün düzenlenen bir etkinlikte bir kez daha PKK iltisaklı bir grubun terör örgütü sembolleriyle propaganda yapmasına ve Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik çirkin eylemde bulunmasına müsaade edilmesini en ağır şekilde kınıyoruz. İsveç'in PKK ve uzantılarının eylemlerini engellemek bağlamında üstlendiği taahhütlerini hatırlatmak isteriz ifadelerine yer verildi. Başkent Stockholm'de 11 Ocak'ta tarihi belediye binası önünde toplanan bir grup terör örgütü PKK-YPG destekçisi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a benzetilen bir kuklayı binanın önündeki direğe ayaklarından asmış ve görüntüsünü sosyal medyadan paylaşmıştı. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.